Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani Minişler Ayça TV'ye. Ben Minişler Ayça TV'den Ayça. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayız arkadaşlar. Videomuzda bu kafe setini tanıtacağım part 1'den. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar bu da yine bir set videosu aslında. Ama ben bu seti daha önce de gösterdim o set videomda. Ama set videomda bunu detaylı bir şekilde göstermemiştim. Yani eşyaları falan yoktu, hiçbir şey yoktu. Sadece bomboştu rafları falan. Ama şimdi üstüne yemekler de koydum. Öyle o şekilde tanıtacağım size. Evet, ilk önce üst taraftan başlayalım arkadaşlar. Üst tarafta böyle bir tane raf var. Alt tarafta da kedi merdiveni var. Bu kedi merdiveninden böyle kediler çıkıyor, üste geliyor ve buradan bakabiliyorlar. Burada da büyük mü büyük bir kedi <laughs> penceresi var arkadaşlar. Minişlerimiz buraya oturuyor ve yine buradan bakabiliyor. Bu surf tahtasına da binebiliyor arkadaşlar. Burada bir tane kedi minişlerimizin çıkabilmesi için bir raf var arkadaşlar. Buradan böyle atlayıp çıkabiliyorlar. Yine ben bunu bir raf olarak kullandım. Burada da giriş ve çıkışlar var. Minişlerimiz buradan girip çıkabiliyor. Bu tarafta da kasa var. Burada ödeme yapılıyor. İşte şimdi birazcık yemeklere bakalım arkadaşlar. İlk bölümümüz üst tarafta şöyle benim setten almadığım, benim koyduğum bir çorba var. Havuç çorbası diyeceğim ben buna. Çok sulu görünüyor arkadaşlar. Turuncu olduğundan dolayı ben bunu havuç çorbasına benzettim. Öyle diye düşünüyorum. Ve burada da arkadaşlar iki tane büyük boy sosisli sandviçlerimiz var arkadaşlar. Şunlara dikkatli bakın arkadaşlar. Burada ekmeklerimiz, onların susamları ve sosisler var. Sosislerin üstüne de mayonez serpilmiş. İki tane büyük boy şöyle sosislerimiz var. Büyük boy. Neyse devam edelim biz. Şu anda büyük boy demem hiç havalı değildi. Rezil oldum.
Şu anda birkaçınız inşallah videodan ayrılmadı arkadaşlar, özür dilerim. Evet. Üstü tanıttık arkadaşlar. Üstte bir de kamera var şurada. Bu şekilde. Sanırım bilmiyorum arkadaşlar. Bu başka bir şey de olabilir. Alt tarafta kedi merdiveni var. Kedi merdiveni niyetine kullandığım bir raf var arkadaşlar. Bu rafın üstünde sanırım bu raf bu arada turkuaz. Ben buna raf diyeceğim çünkü kedi merdiveniydi ama ben bunu üstüne yiyecekler koydum ve böyle bir raf olabileceğini tahmin ettim. Ama sonra bir videoda duyduğuma göre bu bir kedi merdiveni. Neyse devam edelim. Evet, burada ilk rafta meyveler bölümü var. Ve meyveler bölümünde çok tatlı bize göz kırpan bir muz var. Merhabalar. Öbür tarafta onun çaprazına da bu şekilde marullarımızdan oluşan çok tatlı mı tatlı bir salata var. Arka tarafta yani bu salatanın çaprazındaysa böyle bir bardak var arkadaşlar. Fincan yani. Burası da bardaklar bölümü. Ekmek. Evet arkadaşlar, buradan devam edelim. Burada bir tane sörf tatlısı var. Üstte LPS yazıyor. Ve bir tane patiz var. Bu tarafta da yine kedilerin çıkabilmesi için bir yer var. Yine ben bunu raf niyetine kullandım. Burada bir tane çok tatlı siyah beyaz bir sütümüz var. Büyük boy. Elim titriyor nedense koyarken arkadaşlar. Bu sütümüzün yanında şöyle bir tane köpek bisküvisi var arkadaşlar. Ve o köpek bisküvilerinin yanında iki tane şöyle büyük boy milkshake'lerimiz var. Göstereyim size. Fırlalar. Kruvasan. Evet arkadaşlar, işte bunlar iki tane böyle büyük boy milkshake'ler arkadaşlar. Bir tanesi böğürtlenli ve içinde buzlar var arkadaşlar, mavi. Çok tatlı iki tane böyle minik boy milkshake'ler var arkadaşlar. Soğuk çay sanırım bunlar. Ben onları böyle de diyebilirim. Şunları alalım. Ve şunları koyalım. Evet, şimdi şunları koyalım.
İşte. Bunu da buraya. Ve arkadaşlar bu minik boy milkshake'lerimizin yanında bir tane çok tatlı bir kruvasan var. Ve kruvasanın yanından şöyle smoothie'lerimiz var. Böyle içeceklerimiz var. Ben bunlara smoothie diyeyim. İki tane şöyle smoothie'miz var. Ve geldik buraya arkadaşlar. Burada bir tane masa var. Kedi şeklinde bir masa var. Masamızın üstünde iki tane büyükçe bir bardak var. Bardakların üstünde iki tane limonata var. Sonra bir tabak var arkadaşlar. Tabağımızın içinde bir tane mini boy sosis var. Bir tane pasta var. Ve bir tane kuru mama var. Ve arkadaşlar burada bir tane yine kedilerimizin buradan çıkış ve giriş kapısından çıkıp buraya atlayıp pencereye bakabileceği bir merdiven var arkadaşlar bu şekilde. Ben bunu raf olarak kullandım. Şöyle büyük boy bir pizza var bu rafta. Evet arkadaşlar burada da kasa var. Kasada bir tane kahve makinesi var. Şöyle bakın kahveler yapıyor. Ve bir tane de seslenmek için mikrofon var. Üstte de bir su damlacısı var arkadaşlar. Bu su şişesi yani damacanası da olmayabilir. Ama ben bunu böyle tahmin ettim. Başka bu taraf var arkadaşlar. Bu tarafta bir tane minisimiz var. Büyük miniş. Burada da koltukta oturan bir kedi miniş var. Küçük kedi miniş. Bakın arkadaşlar burada koltuk var burada. Koltuğun üstünde LPS yazısı var. Bir de pati izi var. Üstten. Altta da pati izleri var. Böyle minik minik. Minik minik. Sanki bu pati izlerini bu minik kedi burada zıplayıp çıkarmış gibi görünüyor arkadaşlar. Adın ne senin tatlı şey? Benim adım Ninja. Senin adın ne bakalım? Bize merhaba demek ister misin? Merhaba arkadaşlar. Benim adım Portakal. Aslında hiç obur değilimdir ama bazıları bana obur diyor. Yani hiç obur değilimdir arkadaşlar. Şimdi beni izleyin. Ona kadar sayın. Yemek yemeyeceğim. Bakın bir. Bravo sana. Gerçekten o kadar iyi yemek yemiyorsun ki. Ona kadar saydım. Gerçekten yemek yemedin. Ben neymişim? Size gösterdim. Tabii tabii. Kendini yediğini görmüyor. Allah'ım böyle sakar bir arkadaşım var. Balık beyin. Kestik burayı, ne dedin? İyi neyse. Evet arkadaşlar, buradaki işimiz bitti. Yani bu kafe setinin tamamını size tanıttım. Part 2'de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nicholas.